Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki skill turnuvamızın sonuna geldik. Ankara Keskin İnternet Kafe'deydik. GeForce ve Perdigital'in katkılarıyla turnuva birincisi Sıddık arkadaşımız oldu. Kendisine hediyesini takdim edelim. Şöyle. Buyurun. Evet. Skill oyunu kaç senedir oynuyorsun?
2 yıldır oynuyorum.
2 yıldır oynuyorsun. Anladım. Nasıldı harita? Güzel miydi? Oyun nasıl, iyi miydi?
Ya güzeldi, çok eğlendik yani böyle etkinliklerin olması bizi gerçekten mutlu etti.
Evet.
Geçen sefer de katılmıştım, ikinci olmuştum. Bu sefer de nasip birincilikmiş işte.
Hı hı. Anladım.
Hayırlısı olsun.
Perdigital'in ayağı uğurlu geldi. İkinciydin, birinci oldun.
Aynen öyle.
Buradan söylemek istediğin var mı oyunculara, skill oyuncularına?
Ya öncelikle klanım Ace on Fire'a çok teşekkür ediyorum. Çok destek oldular. Ayrıyeten Selin, Mert, Kutay ve Tuncay'a çok teşekkür ediyorum. Onlar da çok destek oldular. Böyle.
Bu kadar. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, bir sonraki skill turnuvasında görüşmek dileğiyle.